Merhaba arkadaşlar, Minecraft Defteri'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Mustafa.
Ben de Baha.
Arkadaşlar e, şimdi Kartopu'nun Kartopu savaşları oynayacağız. Bu hep bize sınıf arkadaşlarımız tarafından gönderildi. İşte birkaç Minecraft oynayan bize gönderdi bunu. Şimdi
La ilk kez görüyorum, altta da evler varmış.
ya da sonra bunlar patlatır. <laughs>
İnşallah.
Hadi başlayalım, biz başlayalım. üç, iki, bir, başla.
Bir.
Arkadaşlar, oha kılıca bak.
Oh, kılıca bak.
Ay kes, keskinlik beş gördüm değil mi? Keskinlik birmiş. Arkadaşlar e, bu oyunun amacı kartopu savaşları.
Ama oğlum baksana Minecraft defteri. Ağzına... Lan bir şey gösteriyorum şurada.
Karşımızdakini vurarak onu aşağı düşürmek ve dakika bir öldürme bir.
Ay ya.
Dakika bir öldürme bir, evet.
Ya.
Bana T P at, game moda gir, şey yap bakalım.
Ya. Videoyu durdurayım mı?
Her öldüğün gerek yok ya. E dur dur aynen dur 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 dur.
Evet arkadaşlar, devam edeceğiz. Devam ediyoruz arkadaşlar.
E, bir sıfır ben kazanıyorum şu an. Hadi bakalım üç, iki, bir başla.
Bir. Bak oğlum hemen vurma ya. Oğlum bak bak ben şu kılıcı çok sevdim.
Minecraft defteri.
Oğlum bak yine vuruyorsun ya.
Ne yapabilirim?
Oh. Oh.
Oha ben nereden vuruyorum seni ipne?
Oh, ana, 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 ana.
Hala.
Ana, chest açtım.
Hakan.
Hayır çe. Lan kılıcım yok oldu. Ha. Lan kılıcımı nasıl chest'e koydum ben?
Çekme koyuyor. Matrix. Ha Matrix. Ha böyle. Bana kartopu attı. Vuro. Kartopları da. <laughs> Süper bir tane neyse.
E, dey artık.
Pata pata pata. Hiç de ben bloğumu hiç kullanmadım lan daha.
Ha, düş, düş, düştü.
Lan. Düşmüşüm. Arkadaşlar şu an durduruyoruz.
Evet, devam edeceğiz. Bir bir.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Durum bir bir. Hadi bakalım üç, iki, bir başla.
Üç yapan kazanır.
Ben üç yapan kazanır, zaten video uzun olmayacak. Benim ilk taktiğimi yine uyguluyorum.
Ya bak vurma artık ya. Lan vuruyor.
Gitti. Hemen orayı kapat. Hemen orayı kapat zaten.
Her tarafa kafasına öyle. Pata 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 pata.
Düş.
Ananı.
Düş, düş, düş.
Hayır.
Düş. Düş, düş, düş.
Çok tehlikeli bir şey yaptım. Acayip tehlikeli bir şey yaptım şu an.
Bir mallık yapacağım. Ha, ha, düşmeyeceğim, düşmedim.
Hack var abi, hack var. Hayır. O kadar vurmaya düşmemezlik olmaz. Hack var.
Hayır vallahi yok.
Hack var. Hack var, hack. Benim de resistance var biliyorum.
O, o geri geri gittim. Çok Matrix'ti. <laughs>
Lan ne alakası var lan Matrix'te?
Ben Matrix diyorum ona.
Allah. Ha, manyak mısın? Şimdi video, videoyu izlene sana ana avrat söyleyecekler. Matrix'te ne alakası var lan? Ezik ayrılıyor diyecekler şimdi sana.
Vurma. Vurma. Ucundan dönüyorum.
Sana ne? Sana ne? Ha! Pata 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 pata.
<laughs> Geçiliyor bana.
<laughs> Pata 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 pata. Skywars taktiğini uygulayacağım. Ben kartoplarını izliyorum lan.
<laughs> Evet.
Hatta resmini çektim az önce bir tanesini. Ben şey taktiğini uygulayacağım. Skywars. <laughs> Bir oldu arkadaşlar.
Düş artık. Düş artık. Düştü.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Ha, bu ne lan?
iki bir. üç üç deyince başlıyoruz.
iki bir. iki bir başla.
üç üç
Ama ben ceza açı bekliyorum. üç deyince başlıyoruz üç.
üç. <laughs> Yine aynı taktik.
Ya. Ya döveceğim şu taktiğini, yeter artık lan.
Skywars taktiği bende işe yaramaz.
Ha! Ben böyle yaparım.
Ya al artık, bu ne?
Ben de böyle yaparım. Bana bak. Blok sağ ol kanka.
Ya ben gidiyorum ya. Allah Allah.
Herhalde bu el kapışma olacak böyle. Kılıçla kapışma. Bir şey olacak değil mi bak?
Evet.
Değil mi?
<laughs> Vurdu lan, öldüm. Neyse.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. üç, iki, bir başla.
Artık ölüm kalım meselesi. Artık. Artık.
Atan kazanır. Artık atan kazanır meselesi.
Yani attım, attım mı kazandım bamba. Atamadım mı sülük gibi kaldım.
Aa! Aa! Atlıyordum. Oğlum sen hack, sen hack mi açıyorsun ya?
<laughs>
Bu ne?
Niye ki oğlum?
Aa, vuruyor.
Kütüphaneye girdim lan sadece.
Oh oh.
Gazabı. Musti'nin gazabı. Ben hack olsam böyle mi olur?
Oh. Abi nasıl vuruyor? Abicim nasıl vuruyorsun ya?
E, tam köşeye atıyorum.
Ah. Lan bir vurayım lan. <laughs> Bir, bir tane.
Ha, bir tanesini vuramadım.
Abi ya. Gel gel vallahi atmayacağım. Gel atmayacağım. Ay. Ben şu kılıcı göstereceğim biraz. Arkadaşlar şu tipime bakın. Minecraft defteri.
Kalp işareti. <laughs>
Küçüktür üç.
O büyüktür bak. Evet küçüktür doğru ya.
Hayır küçüktür.
Büyüktür olsaydı ters kırılmış kalp. Vaa! Vaa!
<laughs> Lan ben sana yine atmıyorum.
Benim şeyim bitecek lan, yünüm bitecek. on tane kaldı. Acaba sen gel.
<laughs> Ee, ne sana? yirmi dört tane var benim.
Benim... Aa! Atlıyordum vallahi atlıyordum.
Gel lan vurmayacağım. Dümdüz gel gel.
Ha ipne vurmayın.
Lan dümdüz buradan vurursam sen zaten gidemezsin. Lan oğlum bu ne?
Düşüyordu.
Oy. Minecraft defteri.
Adamdaki eşyaları sökerek blok elde edebilirsin. Ve ben sökme işine başlıyorum.
<laughs> Ben şu anda tam bir ipnelik yapıyorum biliyor musun? F beşle sana bakıyorum.
Ne yapıyorsun?
F beşle sana bakıyorum.
Up ne? Up ne yani? Up nenin up nesi?
Öyle bir yere pustum ki.
Sanki adını görmüyor. Allah Allah.
Şimdi görmüyorsun.
Buradasın. Bak buradasın biliyor.
Dur bir foto çekeyim.
Altı tane kaldı ya. Sağ kanat açık bırak. Bitti. Gel gel gel. Bok var gel.
Vurma.
Niye vuruyorsun sana ne? Allah Allah Allah.
Adam adasını söküyor.
Mavi var.
<laughs> Oo. Şu anda tipim acayip bir şey.
Ben orada şu an düşerim aşağı. Beş tane kaldı. Hadi sen gel lan.
Atmayacağına söz ver, geleyim.
Tamam gel lan, seni kılıçla da alırım. Ne var ki sen ama.
Gel lan. Gel gel gel. Gel gel. Gel sen. Tamam.
Oradan artistlenme olmaz öyle.
Gel. Ha ha. Hu. Hu.
Geleceğim. Burada artist edeceğim.
Gel lan. Gel. Gel, uzun kapışma oldu. Videonun adını ne koysam acaba? Adanı sök artık.
Lübnan'ın Bak ya.
Lan gel lan. Kılıçla alırım seni.
Ee, beni alacağım.
Evet.
Hunger Games reisini alacağım.
Evet lan. Gel. Ben de geliyorum.
Arkadaşlar Face'ime bakarsanız e, oradaki Hunger Games reisi resmimi görebilirsiniz. Onda nasıl king olduğumu
Lan vurma artık. <laughs>
herkes görebilir. Yani o Face'indeki resmi attım ya. Bakan'a böyle lap diye kapak yaptım. Gel lan gel, hadi vurmuyorum gel.
Hı hı. Biliriz.
Kılıç, kılıçla bekliyorum, hadi gel.
Sana güvenebilir miyim?
Evet, hatta bütün şeylerimi dışarı atayım. Bir bu var. Bir de bu var.
Clear çek lan. <laughs>
Ha, sonra kılıcım da gitsin.
Kılıcı chest'e koy.
Blok. He. Yol kapışması. Atlasana, yemiyor mu?
Bana gaz vermeye çalış. Zaa!
Hiçbir şey yok.
Yes, ben kazandım. Ben kazandım.
Daha devam et.
Ben kazandım.
Daha devam hadi, dur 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 dur.
<laughs> Hayır.
Daha devam. Lan.
Hayır.
Daha devam hadi hadi.
Hayır.
Yemedi mi?
Yemedi.
Yemedi doğru. Aa yemedi.
Yemedi, tamam mı?
Evet arkadaşlar görüyorsunuz yemedi Hakan. Evet videoda değil. Valla videoda iflas diyor burada.
Neyse arkadaşlar. Bir videonun iyi günler, iyi oyunlar.
İkinci bölümde görüşmek üzere.
Abone olmayı unutmayın.
Ve abone olmayı unutmayın.